2 milyar İslam alemi var. Dua ediyor. Ya Rabbi yardım et, ebabil kuşu gönder. Erbakan hocamız ne demişti? Oturduğu yerden ebabil kuşu isteyen Müslümanlar, eğer Allah o kuşu gönderirse ebabil kuşları onları değil bizi taşlar. Daha boykotu beceremiyorsunuz ya. Daha boykotta sabredemiyoruz. Başörtülü kadın oradan hangi deterjan alacak demiş, abla alma bu boykot malı, ne yapayım ucuzlamış. Oturduğun yerden Allah niye yardım etmiyor diyorsun. Sen şartlarına sarılıyor musun? Kaç kere gece kalktın fetih namazı kıldın, hacet namazı kıldın? He? Oturduğun yerden çay içiyorsun, dertleniyorsun. Boykot bile yapamıyorsun. Ondan sonra Mehmetçik Gazze'ye gitsin. Ne kadar kolay konuşuyoruz. O Mehmetçik Gazze'ye gider. Bir haftada defterlerini dürer mi dürer. Ama ondan sonra dolar da 100 lira olunca demediğini bırakmazsın. Ekmek bilmem kaç lira olursa, enflasyon bilmem yüzde kaça çıkarsa o zaman başka bir feryadı figan edersin. Bu sefer gidene laf söylersin. Benim ağzıma mı bakıyorsun? Niye yaptın? Devleti düzgün yönet, seydin dersin. Siz elektrik kesintisi bilir misiniz? Siz su kesintisi bilir misiniz? 3 saat su kesilse cimeri mesaja boğarsınız ya. Yaşanmıyor bu memlekette diye. Gazze'de elektrik yok. Gazze'de su yok. Gazze'de internet yok. Gazze'de telefon yok. Tablet yok. Sen daha çocuğuna tablet olmadan, telefon olmadan yemek yediremiyorsun. Bu kadar rahata alışmış bir millet. Ne kadar da boyumuzdan büyük konuşup Allah yardım etmiyor diyebiliyorsun.